SQL Server Eğitimleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugünkü dersimiz SQL Server'da Dinamik CASE WHEN işleminin nasıl yapılacağı ile ilgili. SQL Server'da bu gibi sorgular çok fazla şekilde karşınıza gelmekte. Özellikle programlama tarafında ya da herhangi bir uygulama geliştirirken bu şekilde sorgular ile uygulamanızı daha efektif hale getirmek isteyebilirsiniz. Aslına bakarsanız biraz orta seviye bir konu diyebiliriz. Yani normal SQL Server konularına hakim olmadan bu gibi şeylere odaklanmak çok da kolay olmayabilir. Onun için bu dersi dinlemeden önce özellikle SQL Server konusunda Group By gibi ifadeleri ya da Case When gibi ifadeleri anlamanızda fayda var diye düşünüyorum. Yani eğer bu iki konuda eksiğiniz varsa ve özellikle de dinamik şekilde SQL sorgularının nasıl çalıştırıldığını bilmiyorsanız ilk önce onları öğrenmeniz sizin için daha yararlı olacaktır diye düşünüyorum. Yani bunun için eski videolarım var. Belki oralarda bulabilirsiniz ya da başka kanalların çeşitli videolarından izleyerek bu süreçleri öğrenebilirsiniz. Bizim burada yapacağımız işlem öğrencinin girdiği ders notunun tipine göre ortalama alan bir case when ifadesi ve bunun dinamik SQL'de kullanımı olacak. Burada ben yapacağım ilk işlem bir tane tablo oluşturmak olacak. Ve bu tablo işlemimiz şu şekilde olacak. İlk önce create diyorum. Tablomun adını yazıyorum. Tablomun adı öğrenci notları tablosu. Bu şekilde yazdım. Ya ben sorgularımı böyle sağ tıkla oluşturarak yapmıyorum. Buraya gelip database'in adını yazarak yapmıyorum. Şurada ilgili veri tabanının adını seçiyorum. Siz burada kendi test etmek istediğiniz veri tabanının üzerinde bu işlemi yapabilirsiniz. Ya da bu işlemi canlı DB'de yapıyorsanız da canlı DB'de pek yapmanızı önermem. Bir tane lokalde yapıp ondan sonra sorgunuzu ona göre revize edip sonra canlıya alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış diye düşünüyorum. İlk önce Create Table öğrenci notları diye bir tablo oluşturduk ve buraya öğrenci ID diye bir alan oluşturacağız. Şu ID'nin D'sini büyük yapayım. Integer olsun. Primary key olsun. Yani anahtar alanımız öğrenci ID olsun. Bir identity 1 1'de birden başlayıp birer birer artırmayı sağlayacaktır. Sonrasında öğrenci adımız olsun. Öğrenci adımız da nvarchar 50 olsun. Diğer tutacağımız alan ders olacak. Ders adı yani. Ona da ders adı diyebiliriz. Bu da nvarchar 50 olsun. Son olarak tutacağımız alanda ders notu olacak. O da integer olabilir. İsterseniz siz küsuratlı giriyorsanız ona göre veri tipinizi tanımlayabilirsiniz.
Ve bu şekilde yaptıktan sonra bunları sizin için bir anlam ifade etmesini istiyorsanız ya da sonradan bunları not olarak kullanmak istiyorsanız da bunları düzenleyip şu şekilde kaydedebilirsiniz. Öğrenci tablosu oluşturma. İkinci olarak yapacağımız işlem bu tablonun içerisine veri ekleme. Veri ekleme işlemini yaparken de insert into diyoruz. Öğrenci notları diyoruz. Ben de otomatik tamamlama gibi özellikler olduğu için bu şekilde yaptım. Sizin yapacağınız işlem yani kısacası şu olacak. Şurayı şimdi düzelteyim biraz. Anlatacağım. Insert into öğrenci notları dedik. Öğrenci adı, ders adı, ders notu. Öğrenci ID kısmı primary key olduğu için burayı bu şekilde yapabiliyorsunuz. Ekstradan yan yana veriler eklemek istiyorsanız da tekrar şuraya virgül koyup buradan tekrar ifadelerinizi ekleyebilirsiniz. Şimdi biz bunu böyle de kullanabilirsiniz. Şöyle de kullanabilirsiniz. Tekrar bunu ben böyle yazmamak için şu şekilde yaptım. Şuraya bir tane virgül koyup bu şekilde devam edebilirsiniz. İlk gireceğimiz öğrenci adı Ahmet olsun. Ahmet hangi ders için not gireceğiz? Matematik için gireceğiz. Ve notu ne olsun? 85 olsun. İkinci olarak gireceğimiz öğrenci adı yine Ahmet olsun. Bu sefer fizik için girelim. Fiziği de 75 aldığını düşünelim. Tekrar alt satıra iniyoruz. Sonrasında Ayşe olsun. Örnek atıyorum. Ayşe matematikten kaç almış olsun? 45 almış olsun. Ve Ayşe'nin fizik notu da 55 olmuş olsun. Bu şekilde 4 tane kayıt girdiğimizi düşünelim. Ve F5'e basıyoruz. Öğrenci notları tablomuzu bulamadı. Tabloyu oluşturmadık mı acaba? İlk önce tabloyu oluşturmadığımız için olmadı. Oluşturduk. Şimdi içerisine notları ekleyelim. Notları da eklemiş olduk. Ve notları ekledikten sonra select diyorum. Çok pardon.
<clears throat> Select diyorum. Yıldız from öğrenci notları tablomuza bakıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde geldi. Şimdi group by ifadesini burada bir göstereyim sizler için. Select yıldız from dedik. Öğrenci notları group by bu şekilde. Biz burada öğrenci notları, yani öğrenci adı virgül AVG dedikten sonra öğrenci ders notu group by dedikten sonra neye göre gruplamak istiyoruz? Ders adına göre. Şimdi ders adına göre bu şekilde gruplayınca öğrenci adı, ders notu, ortalamasını aldık. Pardon, group by dedikten sonra öğrenci adı olacaktı. Yanlış yazdım. Çok pardon. Şimdi ikisinin öğrenci adına göre şurayı S öğrenci notu diyelim. Bakın ortalama, pardon şuraya ortalama da yazalım, karışmasın. Burada ne yapmış oldu? 80 50 olarak getirmiş oldu. Neye göre getirmiş oldu? 80 ile 50, 55 ile 45 topladı. 2'ye böldü, 50 oldu. Diğerinde ne yapmış oldu? 75 ile 85'i toplamış oldu. Onun da ne getirmiş oldu? 80 getirmiş oldu. Ne yapmış oldu? 75 ile 85'i toplayınca zaten arası 80 oluyor. Şimdi biz buradaki ifadeyi dinamik olarak yapmaya çalışacağız. Yani yapmak istediğimiz işlem bu. İlk önce declare diyoruz. Bir tane ders değişkeni oluşturuyoruz. Buna nvarchar kaç diyelim? 50 diyelim. <clears throat> O da eşittir diyelim. Başlangıçta sadece matematiğe göre ortalamasını hesaplayan bir ifade olsun. Sonra declare diyoruz yine. Buraya da dinamik SQL diyebilirsiniz. Dinamik SQL diyebilirsiniz. O da eşittir. Nvarchar max diyelim. Böyle kalsın. Set diyoruz. Sonra dinamik, şurayı fazladan yazdık. Set dinamik SQL eşittir. Burada tek tırnak ifademizi açıyoruz. Şimdi buradan yazmaya başlıyoruz. Şöyle yazalım. Select, biraz önceki işlem gibi düşünün. Aslında biraz önceki işlem kaydı almış mıydım? Almamışım. Tekrar şuradan gidelim. Set dedik. Dinamik SQL.
Burada sorgumuzu, yani biraz önce benim size göstermiş olduğum sorguyu burada bu şekilde select yıldız from dedim. Şimdi from'dan önce şu şekilde kapatayım sorgumu. Bizim tablomuzun adı neydi? Öğrenci notlarıydı. Şimdi şu aradaki kısma ne yapacağız? Yıldızlı olan kısma şöyle bizim dinamik ifademizi yazmamız lazım. Ne olacaktı? Biz daha demin ne yazmıştık? Bu şurada bu şekilde. Öğrenci adımızı almıştık. Gördüğünüz gibi. Sonra ne yaptık? AVG ifadesini yazdık. AVG ifadesini yazdıktan sonra burada AVG ile işlemi case when'li yapacağımız için case when ifademizi kullanacağız. Case when ders adı eşittir 3 tane tırnak koyup artı koyup 3 tane daha tırnak koyup şuraya bir artı daha koyacağız ve şuraya bizim yukarıdaki şu ders ifademizi buraya yerleştireceğiz. Case when ders adı dedik. Oysa then diyoruz. Then diyoruz. Kolonumuzun adı neydi? Değilse ders notu end diyeceğiz. As ortalama not olsun. From öğrenci notları dedik. Yani ifademizi ne yapmış olduk? Gördüğünüz gibi burada dinamik bir şekilde getirmiş olduk. Öğrenci adını buradaki girilen ders tipine göre, yani ders adına göre burada ortalamasını alıp bize gösterecek. Burada bitti mi? Bitmedi. Sonrasında ne yapacağız? Group by deyip öğrenci adına göre bunları bir gruplamamız lazım. Diğer türlü sorgumuz patlayacaktır. Bu kadar. Şimdi sonrasında diyeceğiz exec sp execute sql deyip dinamik SQL'imizi burada çalıştıracağız. Sonra çalıştırdığımız anda gördüğünüz gibi burada bizim matematiğe göre ortalama notları girmiş oldu. 85 ile 45 olarak gösterdi. Çünkü ikisinin de birer tane notu vardı. Diyelim ki burada Ahmet'in, Ayşe'nin birden fazla daha notu olsun. Mesela Ahmet'in <clears throat> bir tane daha notunun olduğunu düşünelim. Matematikten 35 alsın. Buraya virgül koyalım. Pardon.
Şöyle yapalım. Ahmet 35 alsın. Fizikten de Ayşe de matematikten 65 alsın. Biz burada matematiğe göre yaptığımız için tekrar bir tane daha ekleyelim. Tekrar sorgumuzu çalıştıralım. 60'a 55 oldu. Bakın şimdi bizim önceki sorgumuza bakalım şöyle. Şu altına select yıldız from deyip öğrenci notları tablosunu ikisini beraber çalıştıralım ve inceleyelim. Gördüğünüz gibi Ahmet'in matematik notlarına bakalım. 85 var. Başka Ahmet'in ne var? 35 var. Topladığımız anda ne yapıyor? 120 yapıyor. Bölün 2'ye 60 yaptı. Ayşe'nin matematik 65, Ayşe'nin matematik 55, Ayşe'nin matematik 45. Matematik, matematik, matematik. Ahmet'in matematik, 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 pardon 85. Ahmet matematik 35, 2'ye böldü 40. Ayşe'ye bakalım. Ayşe'nin matematik 45. Ayşe'nin matematik 65. Toplayınca ikisini 110 yapıyor. Bölünce 2'ye 50 yapıyor. Pardon, <laughs> 55 yapıyor. Yani kısacası ne yapmış oldu? Burada girilen ders adına göre group by ifadesini, yani case when ifadesini group by ile kullanıp bizim ortalama notunu hesaplatmış olduk. Yani kısacası case when ifademizi dinamik şekilde kullanmış olduk. Yani siz buradaki ifadeyi programlama yaptığınızı düşünün. Yani web programlama tarafında bu işlemi yaptığınızı düşünün. Yani C# olabilir ya da Java olabilir. Artık hangisi gerekiyorsa. Yani böyle bir prosedür hazırlayıp öğrenci tablolarından her bir öğrencinin ortalamasını hesaplayabilirsiniz. Mesela matematik dersinin ortalamasını bütün öğrenciler için hesaplatmak istediğinizi düşünün. Oradan görebilirsiniz. Ya da Türkçe için işte diyelim ki 150 tane öğrenciniz var. Ve bu 150 öğrencinin Türkçesinin öğrenci adına göre ortalamasını hesaplatmak istiyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Ben ne yapmış oldum burada? Şu ifadeyi çalıştırdığım Ahmet'in matematik dersinde aldığı notların ortalamasını hesaplamış oldum. Vize final deyip yapabilirsiniz. Yani bu tamamen sizin biraz yaratıcılığınız ve yaptığınız işe göre değişecek olan bir işlem. Çok kullanılan bir işlem olduğunu düşünüyorum. Özellikle düz SQL sorgularından ziyade bu tarz ifadelerin SQL Server'da daha çok kullanıldığını düşünüyorum. Yani her yerde aşağı yukarı select yıldız from, group by gibi ifadeler çok fazla kullanılıyor ama Web dünyasında ya da işte mobil programlama da olabilir ya da başka alanlar olsun, raporlama kısımları olsun. Bu tarz ifadeleri kullanarak sorguların sürekli dinamikleşmesi gerekiyor. Aksi durumda zaten süreç statik bir hal almış oluyor. Yani sabit bir hal almış oluyor ve bu da sizlerin işine çok yaramaz diye düşünüyorum. Yani tabii ki temel olarak ilk başta select nedir ya from nedir gibi şeyleri öğrenin ama sonrasında olayı biraz daha dinamikleştirmek, daha dinamik sorgular oluşturmak ve dinamik SQL kullanarak sorgularınızı daha efektif hale getirmek isteyebilirsiniz. Burada benim SQL Server'da Dinamik Case When işlemiyle ilgili anlatacağım şeyler bu kadar. Gördüğünüz gibi son olarak tekrar özetlemek gerekirse matematik alanına göre, yani matematik dersine göre öğrencilerin notlarının ortalamasını aldık. Fizik dersi girseydim burada fiziğe göre hesaplayacaktı. Yani ben burada fizik deseydim gidecekti. Fiziğe göre bunu hesaplayacaktı. 75'e 55 diye verdi. Yani buraya diyelim ki başka bir ders var. 20 tane dersimiz var. Hepsini bu şekilde ortalamasını alıp göstermiş olduk. Umarım faydalı bir ders olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.